Terlemişsin.
Evet.
Hava sıcak olmalı.
Hayır, dışarıda karate yapıyordum.
Karate mi yapıyordun?
Bruce Lee'nin kız kardeşiyim ben.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir hareket göstersen. Bruce Lee'nin kız kardeşiyim. Hmm, ee, peki ne getirdin?
Vizon tilkisi.
Vizon tilkisi mi? Bana bu vizon tilkisinden bahsetsene. Rehin mi bırakacaksın?
Satıyorum.
Tamam. Kaç istiyorsun?
elli bin dolar. Oh, ho, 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 ho.
Kürk için ne kadar istiyorsun?
elli bin dolar.
Yüze ne dersin?
Olur, yüz dolar.